İyi akşamlar arkadaşlar. dokuzuncu dersimizi anlatmıştık. dokuzuncu dersimizin konusu, yani dokuzuncu haftanın konusu cisimlerdi. Şu anda dokuzuncu dersin ödevi olan ödev dokuz, yani cisimlerle ilgili ödevler veriyorum arkadaşlar. Birinci sorumuz, üç tane sorumuz var burada. Birinci sorumuz arkadaşlar, o şiir gibi bilmemiz gereken dediğim önemli teorem, onun ispatını istiyorum. Yani her sonlu tamlık bölgesi bir cisimdir. İspatlayınız, gösteriniz. Zaten bunun ispatı kitapta var. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bu teorem nereden çıkmıştı arkadaşlar? Her cisim bir tamlık bölgesiydi. Fakat bunun tersi doğru değildi. Tersi hangi şartlar altında doğru oluyordu? Bir tamlık bölgesine sonluluk kısıtlamasını, sonlu elemanlı olma kısıtlamasını koyduğumuz zaman bu takdirde her sonlu tamlık bölgesi de bir cisim oluyordu. Dolayısıyla bu teoremin ispatını istiyorum ben sizden. Ee, bunu kitaptan takip ederek bulabilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuz şu arkadaşlar. Ee, sayfa yüz kırk altıda soru on dokuz. on dokuzuncu soruya bakarsak arkadaşlar, F bir cisim ve onun en az iki elemanı olan bir S alt kümesi göz önüne alıyoruz arkadaşlar. S'in hangi şartlar altında bir cisim olduğuna bakıyoruz. Eğer S'teki aldığımız iki elemanın farkı, yani x eksi y S'e aitse ve ikincisi de arkadaşlar x ve y yine S'ten olmak üzere ve y de sıfırdan farklı olmak üzere x çarpı y üzeri eksi bir yine S'e ait oluyorsa bu takdirde nedir arkadaşlar? O zaman S de bir cisimdir. Yani bir başka deyişle alt cisim olma şartını söylüyor bu soru. Yani soru on dokuz onu söylüyor arkadaşlar. Üçüncü soruya gelirsem, üçüncü soru ne diyor arkadaşlar? F bir cisim ve F'ten, F'ten sıfırdan farklı bir A elemanı alalım. Bu durumda A X o da eşittir B eşitliğini sağlayan, A X o da eşittir B eşitliğini sağlayan Bir tek x elemanı vardır. Yani ax eşittir b denkleminin çözümü tektir. Çözümün tek olduğunu söyleyen bir soru var. Tek olduğunu gösterin. Burada da arkadaşlar bu tür birinci dereceden denklemlerin bir cisimde bir tek çözümünün var olduğunu söyleyen bir e, soru veya bu da bir teoremdir. Her soru bir teoremdir. Tabii ki zorluk derecesi giderek kolaylaştığı vakit arkadaşlar zor olan şeylere teorem deriz. Daha kolaylarsa işte sonuç deriz, önerme deriz, lemma deriz. Daha kolaysa ve genel teorinin altında alt dallarına ait bilgiler veriyorsa onları da ne yaparız arkadaşlar? Sorular kısmında matematikte matematiğin inşası, matematiğin dili bu şekildedir. Ee, dolayısıyla matematiğin diline sadık kalarak arkadaşlar bu ödevleri yapalım. Ve yine söylediğim, önceden söylediğim gibi arkadaşlar benim e-mail adresime gönderin ödevlerinizi. Ee, dolayısıyla bu tür videolardan haberdar olmak için de arkadaşlar e, kanala abone olun. Ee, biz de görüyorsunuz uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir beğen tuşuna da basın ki sizin bu konuyu ilgilendiğinizi, abone olduğunuzda ilgilendiğinizden haberdar olalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi akşamlar.